Selamünaleyküm. Değerli dostlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kısa kısa bilgilendirmelerimize devam ediyoruz. Bugün çakşır bitkisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle Amanos dağlarından elde ettiğimiz çakşırlar çok değerli. Toros dağlarında, hatta Van, Zilan bölgesinde, Ağrı Dağı'nda, Erzurum bölgesinde çakşır bitkisi farklı türlerden bulunmakta. Özellikle Hatay bölgesindeki çakşırlar çok çok değerli. Bunun içerisindeki etken maddeler insan kanında etkili. Yani kalp basıncını artırıyor, kan sıvılaştırma özelliği var ve enerji verici etkisinden dolayı da insan bünyesinde ciddi katkısı var. Sadece olayı cinsel bazda düşünmemek lazım. İnsan sağlığına kavuştuğunda o zaten normal gerçekleşen bir olay. Onun için sadece bitkilerle de değil, insanın kendi sağlığını koruyabilmek için egzersiz hareketlerinde mutlaka mutlaka yapması gerekmekte. Bir ton çakşır bitkisinden elde ettiğimiz 300 gram bir yağ. Bu sene ciddi bir çalışma gerçekleştirdik Amanos Dağları'nda ve 2 tır çakşır bitkisinden aldığımız yağ 6 litre. Bunu da özel formüle ederek insan sağlığını katkısına sunduk elhamdülillah. Görmüş olduğunuz gibi şu kutunun içerisindeki yağ düzenli olarak 3 ya da 4 damla suyumuza damlattığımızda insan bünyesinde harikulade neticeler verdiğini gördük. Ve hem psikolojikmen rahatlattığını, hem kan akışını rahatlattığını ve hem de performans olarak çok güzel bir noktaya getirdiğine şahit oldum. Ama dediğim gibi yine sağlığın şifresi doğru beslenme, doğru bitkilerden doğru dozajda faydalanma ve egzersiz. Bu üçü bir bütün. Tek başına hiçbiri bir işe yaramıyor, onu söyleyeyim. Onun için her şeyi doğru yaptığımızda sağlığın şifrelerini çözmüş oluyoruz. Evet, ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.